Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft haritasında olan gelişimleri anlatacağız. Yani biz bayağı bir şey yaptık Minecraft haritasında. Neyse başlayalım. <clears throat> Burası, burayı Efe anlatacak. Efe anlat bakalım.
Şimdi e, biz bir laboratuvar yaptık. Laboratuvarın girişine gidelim.
Bir dakika gidiyor, geliyorum ben de orada.
Şimdi e, şimdi laboratuvarın girişinde neden lavlar var? Bu yeşil şeyler ne? Diyebilirsiniz ama siz buranın eski halini görmediniz. Bu lavlar camlardan geliyor. Şuradaki camlardan lavlar kaçtı falan. Şimdi otomatik kapılar yapmıştık. Biz laboratuvar yapmıştık ve çekirdek odası yapmıştık. O çekirdek odasına da şu çekirdeği koymuştuk. Şu an sadece bir zemine benzeyen çekirdek.
Bir dakika ben şimdi anlatacağım. Çekirdek derken e, şey hani patlayınca büyük hasar bırakan hani bir yerin kalbi gibi bir şey yani. Öyle bir yerin kalbi gibi bir şey yani. Çok büyük ya olduğunda çok güzel katkı veren ama e, patladığında da çok büyük zarar veren bir şey. Evet anlatmaya devam et.
Şimdi biz bu dağın içini deldik böyle. Dağ gördüğünüz gibi dağın içine etmişiz patladığında. Şimdi e, biz çekirdeği yaptık. Onun içine de bir sürü T N T koyduk. Patlayınca e, çünkü bütün laboratuvar patlayacaktı. Ve onunla beraber şeydi ama biz gerçek çekirdeği yapmamıştık. Hatta gerçek çekirdek şurada. Birazdan da gösteririz onu. Şimdi bu çekirdek e, deneme testiydi ve biri buraya gelip lav koydu. Hatta lav da burada. Lav da lavlar, lav da T N T'lere temas edince de T N T'ler patladı. Ve dağ patladı böyle. Dağ Batman mağarasına döndü ki. Sonra ben laboratuvar patlasın diye direkt laboratuvarı T N T ile patladım.
Evet normalde bu, bir dakika.
Ve bunlar
Normalde şu sınırdan ötesi patlamamıştı. Şöyle.
aynen. Ama kıralım şimdi bunları.
Şimdi bunları.
Ve yeni artık yani benim aklıma bir şey geldi. Buraya yeni bir yer yapalım. Bu burası anı olarak kalsın, silmeyelim. Ve bir şey yaptım. Yaptık.
Bir dakika hemen geliyorum. Time set slash ve art clear weather clear tamam. Weather clear tamam da. Heh, tamam weather ve şey yağmur da bitti. Geliyorum. Evet burayı biz e, on beş demire satıyoruz. Kirada yirmi demir.
Patlayan laboratuvar, patlayan yerleri düzeltebilirsiniz.
Evet patlayan laboratuvar. Şimdi
Yani, yani bu ne demek?
e, yap.
Tamam.
Ee, yavaş yavaş e, evlere geçelim. Ee, şimdi burası Efe'nin evi. Gireceğim içerisine, böyle göstereceğim. Çünkü göstermiştik çok. İlk videoları izlemeyenler için. Bu arada kreatife aldık çünkü şey e, göstermek istiyoruz şu anda. E, burası Emir'in evi, artık şu tabelaları kaldırayım. Emir derken S C K Best Player'dan bahsediyorum. Ve burayı ona verdik çünkü o e, şey oldu. Hakim, yani mahkeme falan olacak. Şimdi orayı da göstereceğiz size. Burası ben hariç ikinci başkanın evi. Yani e, Ege'nin evi diyeyim. Şurası Migros. Şurası yanmış ev. Şurası köy evi. Şu ikisi köy evi. Burada portal var. Şimdi bunların an anlatacağım. Burası e, kral evi. Biliyorsunuz zaten kurul evi. Buraya da yenilikler getirdik. Şunları falan getirdik.
Ve buradan da piramite çıkılabiliyor. Bu yeni bir özellik.
Evet, orayı da göstereceğiz şimdi. E, şimdi bakın e, şöyle şuradan bir tane saldırı merkezi var. Neyse. Şimdi çıkalım bir yukarıya. Burada bir tane piramit var. Yani kırılmış bir piramit. E, bu piramitte abi kötü şey e, Ender portalı vardı eskiden hikayeye göre. Şimdi biz hikaye ya şey hikayeyi yarattık ve bu Ender portalı patlayınca böyle burası kırıldı, mırıldı, bir şeyler oldu. Ender'a dönüştü. End'e dönüştü yani. Sonra buradan böyle end şeyleri, blokları atmaya başladı falan. Burada işte sıvıla şeyler bulaştı. Virüsler falan bulaştı. Hani virüs diyorum da yani kötü sıvılar, kötü zehirler gibisinden. Sonra olaya gel olaya. Şuraya e, biz bir tane portal yapmıştık ancak sildik şimdi. Buraya bir tane meteor çarptı. Şuraya bir tane meteor çarptı. Sonra şuraya bir tane en büyük meteor da en büyük meteor da şuraya çarptı abi, gördüğünüz gibi.
Normalde burada su vardı.
Yanıyor böyle, biz buraları patladık. Ve siz, şey Discord sunucumuzda olanlar bilecektir ki haritanın rastgele yerlerinde patlamalar oluyor yazmıştım. Ee, işte Minecraft sohbetine günlük diye. Şurada bir patlama oldu. Şimdi polis e, station'ın arkasına gidelim. Şurada bir patlama oldu. Göreceksiniz. Ben bu yani burada büyük bir patlama oldu. Bunu bundan bahsetmedim ancak şundan da bahsedeyim. Burada da lavla suyun karşı karşıya geldiği bir mekan var.
Ve onun arkasında da gördüğünüz gibi patlamalar var. Büyük patlamalar.
Aynen yine. Ee, şimdi gidiyoruz. O police station'ı falan da anlatacağım şimdi de. En son e, yaptığımız sıfır noktası denen şeye geçeceğim. Küreyi gö- şey e, bankayı göstermiş miydik eskiden? Göstermemiştik diye hatırlıyorum. Neyse bankaya geleyim. Burada bir şey denemiştik ama şimdi onlar gitti. Efe doğduğunda koymadığı için ve ben bir anlık kolaya aldığım için her, hep her şeyi creeper'lar patlayabilirdi yani. Köye çok büyük zarar gelebilirdi ama yapmadık öyle bir şey. Neyse Kuzey, e, Kaan işte Toksit'e özel bir yer var.
Kuzey'inkini silelim.
Artık bunu kırıyoruz abi. Toksit'e özel bir yer yok artık burada. Hop.
Toksik S C K değil çünkü.
Toksit artık S C K'den çıktı yani bize söverek çıktı bir de. Neyse. Bunlar, bu konuları bu konuları burada anlatmayacağım.
Bizim
S C K'nin başından geçen konuları e, zaten bir videoda ben size anlatacağım. bin abone olduğumuzda özel. Neyse. Ben bu evleri tanıtmıştım zaten, Mikros'u biliyorsunuz. Şimdi gelelim ana eve. Şimdi bunlar kalkan. E, küre kalkan oluşturmaya başladı diye düşündüm hikayeye göre. Bunlar saldırı araçları.
düşündük.
Birinde ok var. Bir, bir tarafta ok var. Diğerinde ateş topu var diğer tarafta. Burası e, biliyorsunuz merkez zaten. Benim yaşadığım yer. Benim olduğum yer. Slash time set. Abi tamam. Slash time set day. Tamam abi. Şimdi burada işte sandık yeri var. Hmm.
Ve yeni olan kısma gelelim.
Burada odalar var. Buraya şey koydum çünkü Ege taşındı buradan. Çünkü buraya belalar geldi birkaç tane. Burada yataklar var. Burada piramite gidiyorsunuz abi. Nasıl öyle iş? Öyle iş olur mu derken. Şuradan çıkıyorsunuz abi. Göstereyim de insanlar. Ama bu arada buraya gelmek için e, ben, bizden izin almanız gerekiyor. Yoksa abi şey oluyor. Yani direkt ölüyorsunuz yani. Ben şimdi e, şey normal böyle şeysiz olduğumu bakmayın. Normalde önlemleri alıyoruz. Neyse. Tehdit eder gibi olmayacağım. E, burada piramitimiz var. E, gördüğünüz gibi. Anlatacak bir şey kaldıysa ben bu küreyi anlatmakla on on beş dakika geçireceğim için başka bir şey yok değil mi?
Yok, meteorları gösterdik, patlamaları gösterdik, piramidi gösterdik, evleri gösterdik.
Aynen. Tamam o zaman. Bu küre, küre özel haritanın kalbi gibi. Şunları da şöyle şuradan kaldırdım.
Heh, tamam. Şöyle. Bu küreye eğer bu kürenin içine bakarsanız, şunlara dokunursanız ki şunlara dokunursanız her şey patlar gider. Bu küre
Evet, bu kürenin içinde çünkü.
e, bir
Bu kürenin içinde çünkü bu yani sade gözüktüğüne bakmayın. Bu bütün kalbin içinde T N T var.
aynen.
Mesela Diamond'ı kıralım bir bakalım. T N T. T N T. T N T. Yani bu end kristallerinden biri patlarsa içindeki T N T'leri patlar. İçindeki T N T'ler patlarsa piramit patlar. Piramit patlarsa Kaanların evi patlar. Ev patlarsa.
Hayır, ben şimdi şöyle anlatacağım. Zaten Efe özetlemeye çalışma. Bunlar e, yıldızlar görüyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Minecraft'ı bilenler bilir artık. E, ondan sonra bunun içinde bir T N T var. Bu nasıl bir şey derseniz şöyle göstereyim. Şu kulelere şöyle güç bağlantıları var diye düşünün. Şöyle, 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 şunun gibi büyülü gibi ayarladık haritayı. Şu portala, end portalına falan gidişler var. Buralardan güç alıyor. Meteor'dan, işte kulelerden falan. Neyse, buraya eklemeler gelecek. Buralardan güç alırken de bazı güçler kaybediyor. Şöyle havada uçuşan şeylere bakın. Neyse. Şimdi bu bunun olayını anlatayım size. Şimdi bu ne? Neden koydunuz ki? Bunu zaten tam olayını anladık da. Neden koydunuz bunu? Zamanı geldiği zaman insanlar sunucuda çok zenginleşirse e, bir event yapacağız. Yani bir etkinlik yapacağız. Bu.
O etkinlikte de
Bunu bir dakika. Ben anlatıyorum Efe. Bu o etkinlikte de bunu patlatacağız. Bunu patlatacağız. Öncelikle bu olayı söylüyorum. Ya etkinlik yapmadan önce zaten küre böyle şey olacak, bozulacak falan. Yani buraya eklemeler gelecek ama iki üç ay sonra falan yaparız diye düşünüyorum. Neyse. Ee, bu küre patlayacak. Sonra üç tane beş tane falan Wither oluştur- oluşturulacak. Sonra bir tane Ender Dragon oluşturacağız. Köye çok büyük bir zarar vereceğiz. Ve insanlara bir sürü demirler vereceğiz. Neden? Çünkü golem falan oluşturacaklar saldırı anında. Ve biz insanlar olarak bunlara karşı dayanacağız. En sonunda büyük ihtimalle. Çünkü yani yirmi beş kişi falan olursak belli bir zamana göre yapacağım. Ee, herkes saldıracak böyle, saldıracak, saldıracak, saldıracak. En son öldüğünde zaten burası Perişan olacak yani. Kalan bir yer bile olmaz neredeyse. Zaten buranın kalma ihtimalini bildiğim için kalbi bunun üstüne yaptım. Yoksa giderdim bankanın üstüne veya laboratuvara yeni bir tane e, küre inşa edebilirdim. Ama burası belki bir parça bile kalabilirdi yani burada. O yüzden buranın üstüne artı hasar görsün diye bir tane T N T yerleştirdim. Neyse, her yer patlayacak, dökülecek falan. Sonra zor moda alacağız. Bir dakika.
Ve ölenler izleyici moduna geçecek.
Aynen, ölenler izleyici moduna geçecek.
Yani izleyici modu ne derseniz, izleyici modu da ne derseniz ben anlatayım bir dakika. İzleyici modu ne derseniz öldüğünüzde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sadece yaşayanları izliyorsunuz. Tabi event bitince normal moda geçireceğiz size. Ama event'i sadece izliyorsunuz yani. Yani demir falan da alamayacaksınız çünkü öldünüz siz.
Aynen.
Ama e, şu laboratuvarı alanlar şanslı bir yerden, bir şeyden. Çünkü dağın içi yani. Dağın içi Wither ya da Ender Dragon neden dağın içine girsin ki yani mantıken. Yani bankaya ya da karakola saklananlar şanslı. Çünkü sadece bekleyecekler oraya. Ama bazı kişiler de savaşacak.
Aynen.
Bazı kişiler kaçacak.
Hem bir de göstermeyi unuttuğumuz bir yer kalmış Efe. Aferin, bana hatırlatmadın. Police Station'ını gösterelim. Şimdi bir, biraz olaylar sırasında gitmemiş olabilir ama neyse. Bu Police Station'ı burada, yani polishane. Burada yemek yeri mi, sorgulama yeri mi? Ege bana tam anlatmamıştı. Burada yemek yeri var herhalde, aynen.
Yok, sorgulama yeri burası.
Burada sorgulama yeri var. Efe gel, burası birebir sorgulama yeri.
Aynen.
Burası da sorgulama yeri.
Burası da sorgulama. Biraz küçük diğerlerine göre.
Evet, bir dakika bir dakika Efe. Üste çıkıyoruz şimdi. Üste mahkeme yeri.
Evet, ilk değil.
Mahkeme.
Evet. Best player burada işe yarayacak.
Evet, best player burada kararları verecek. Ee,
Ve alt katta da hapisler var.
ve alt kat, katta da, katta da mahzen diyelim ona biz. Çünkü baksanıza yani. Bakın ve böyle bir mahzen var.
Ve evet, burada da e, tamir etmediğimiz bir golem koyduk. Çünkü hikayesini anlattırmayın bana.
Neyse, evet. Şimdi daha fazla laf atmak istemiyorum bize düşman olanlara. Şimdi anlatacak bir şey kaldı mı? Hmm, bakalım. Ha bu arada haritanın bazı yerlerine T N T falan yerleştirdik. Bir dakika, videonun kaç dakika oldu? on beş dakika olmuş video. Normal bir Fortnite videosu süresi kadar olmuş yani. O zaman kapatalım videoyu. Beyler görüşürüz. Bay bay.